Herkese günaydın. Bitik durumdayım. Saat 9'a alarmı kurdum. Ama şu an ayaklarım bile kalkmıyor. Of, ne yapacağım bilmiyorum. Tabii ki de gideceğim. Kendimi çok yormadan en azından 5000 adım atıp bugünü biraz daha rölanti geçirmek istiyorum. Bakalım diyetin ikinci gününü, gözlerim açılmıyor. Start veriyorum.
Dostlar, size yemin ederim şu an sadece bedenen buradayım. Ruhen hala yatıyorum. Gece 1 gibi falan uyuyakalmışım. Bu arada gece bir bardak ayran içtim. Çünkü ciddi anlamda kan şekerim mi düştü? Bir şeyler oldu. Aşırı bir açlık hissettim. Bir bardak da ayran içtim, haberiniz olsun. Ya bir bardaktan belki daha da azdır. Ama günü öyle bitirmiş olduk. Yine karlı bitirdik. Şimdi bugün Xiaomi'nin saatini taktım. Dünkü uygulama adım olarak okey ama kalori olarak bence doğru vermiyordu. 900 kalori falan yaktığımı söyledi. Şimdi bugün bununla test edeceğiz. Hadi yine sahil evlerine gidelim. Evet. Kürtçü dükkanına döndük. Sahil evlerindeyim. Rüyamı anlatmadım size. Çok rüzgar olduğu için kısa geçeceğim. Danla Bilic'i gördüm rüyamda. Bir insan rüyasında Danla Bilic'i gördüm, farklı şeyler yapar. Ne bileyim, sinemaya gider, bir şeyler yapar. Benim şöyle bir diyalog geçti aramızda. Oğlum balık geğirdi sanki lan. Şöyle bir diyalog geçti aramızda. O da şuydu. Dedim ki ya diyet yapıyorum falan filan, işte zayıflayacağım falan dedim. O da şey dedi. Ya sen dedi bu ayılıkla bir şey yapamazsın. Bence mide ameliyatı ol dedi. Aramızda geçen diyalog buydu yani. İşte yani rüyamızda bile şey işte buydu. Neyse ben yürümeye başladım.
Evet dostlarım, şimdi arabaya geldim. Dün söylemedim sizlere. Tabii her boku söyleyecek değilim. Halı sahada çok fazla topa vurduğum için sağ ayağım, bileğimin dış kısmı biraz ödem toplamıştı. Ağrıdı ama daha sonra hani çok büyütülecek bir olay değil. Sonra yattım uyudum. Sabah normaldi. Şu an yaklaşık iki uygulamanın da bu arada şeyini koyacağım. Miu'da 8300 adım yaptığımı gösteriyor ve toplam ne kadar kalori harcamışım onu göstereceğim. Şöyle iniyorum. Evet, kalori galiba uygulamada mı gösteriyor bilmiyorum. Ama 8300, diğeri de 8000'lerde, yani 300 adım fark var aralarında. Çok büyük bir fark değil ama kalori anlamında Mio'nunkini bulup gösteririm size. Diğeri çok fazla kalori yaktığımızı gösteriyor. O kadar yakılmıyor, haberiniz olsun. Hiç yorulmadım ama 8000'i doldurdum diye geldim. Ayağımı daha çok zorlayamam. Bayağı seke seke geldim arabaya. Şimdi 5-10 dakika dinleneceğim. 1,5 litre suyum var. Onu yarıya hafif hafif indirmeye başladım. Bugün yine spor yaptığım için 3 litreyi bulmam lazım. Aynı zamanda şu kajudan da 2 tane atacağım ağzıma ve bugün sabah sporumuzu yapmış olacağım. Şöyle bir durum var. Bugün sıkıntı olan, şöyle 3 tane yiyorum. Bunu kaloriden saymayalım. Sıkıntı şu. Akşam kız arkadaşımla buluşacağım. O tabii diyet yapmadığı için salata yiyeceğim bir yer bulmam gerekiyor. Ve akşam tavuklu salata gibi falan böyle şeylerle atıştırmam lazım. Çünkü o istediğini yiyecek tabii ki de zayıf olduğu için. Biz zamanda çok hayvan gibi yediğimiz için Yasin'de şu anda sıkıntı çekiyoruz. Ama spor anlamında vücudumu çok seviyorum. Kondisyon anlamında ne kadar spor yapmasam da eskiye dayalı çok spor yaptığım için vücudum alışkın ve 10.000, 15.000, 20.000 adım bile atabilirim. Sadece bacağım kilonun fazlalığından dolayı yük bindiği için ödem olma durumunda bırakmak zorunda kalıyorum. Bugün yolu çekmeyeceğim. Dün çektim sizlere, daha doğrusu ilk videoda. Bugün direkt eve gideceğim. Evde bir iki video çekmem gerekiyor. Duş alıp videoları çekeceğim. Daha sonra akşama programımızı yapacağız. Takipte kalın. Dostlar şimdi <laughs> eve geldim. Saat 12 oldu. Biraz turladım dışarıda ama yani kalori yakmadık. Arabayla turladım.
Ayağım hafif ağrıyordu. Hafif bir sızı vardı sıcaklıkla. Tabii ki bu kadar hafif vardı. Sıcaklığı geçince şu an ayağımın üzerine basamaz duruma geldim. Biraz dinlenmem lazım. Akşama kız arkadaşımla buluşacağım. O yüzden şimdi bir iki tane PES videosu çekeceğim. Onları montajlayayım falan derken ayağımı da uzatacağım. Hem kan basıncı da çok fazla oraya gitmesin. Çünkü yarın pazar günü zaten dinleneceğim. Sokağa çıkma yasağı var. Spor yapamam ama yarın iki katı yediklerime dikkat etmem gerekiyor spor yapamadığım için. Evet kardeşlerim, saat şu an 2:20 geçiyor. Ayağım çok kötü durumda. Basamıyorum üstüne. Ve akşam buluşacağım kız arkadaşımla. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Seke seke geziyorum evin içinde. Yani maksimum bir geldiğimden beri 100 adım falan atmışımdır. O da şimdi kendime şöyle peynir kızarttım. 2, 4, 6, 7, 8 parça var. Fazla olduğu için sadece onu yiyeceğim. Protein almam gerekiyor. Aynı zamanda da bir tane de Nescafe içeceğim. Ve öğlen saat 2:30. Akşam da yiyeceğim. Akşama kadar tutsun diye. Bir de yarım yumurta beyazı yedim. Yani haşladım. Çok böyle beğenmedim. Çok iyi haşlayamamışım. Onu yemedim. Yarısını sadece aldım. Beyaz kısmını, onu yedim. Ve şimdi bunu yiyeceğim. Bakalım akşam neler olacak. Evet kardeşlerim, hazır trafik çok böyle action'lı ilerlemiyorken saat 6-7 gibi kız arkadaşımı alacağım ve bir avuç kaju yedim. Maalesef artık vücut yağ istiyor ve yağ yakmaya başladığı için de büyük ihtimal hani sürekli yağsız besinlerle beslediğim için vücudumu sürekli yağı istetiyor yani vücut ama şu ana kadar inanılmaz gidiyorum. Bir ara bugün tartılayım dedim. Ama tartılmadım. İkinci günde güzel gidiyor. Bak hakikaten ilk günleri en zor günlerdir. İlk günü en zorudur. Daha sonra yavaş yavaş alışırsınız ve vücudunuz artık çok böyle kalorili şeyler istememeye başlar. Şu anda akşamda güzel bir tavuklu salata yedikten sonra biraz da yoğurt alacağım. Akşam karnım acıkırsa yoğurt yiyeyim diye. Pazar günü yediklerime 10 kat dikkat edeceğim. Çünkü spor yapmayacağım pazar günü. Pazar kendime off veriyorum. Şimdi foruma doğru gidiyoruz. Evet, gün sonu veriyorum. Bugün diyetin ikinci günü 12.000 adımla tamamladım. Şu anda fotoğrafta göreceksiniz. Dışarıdaydım biliyorsunuz ki ve salata yedim. Tavuklu salata. Aslında diyet iyi gidiyor. Bir avuç da kaju falan yedim diyebilirim. İyi gidiyor. 12.000 adımı bitirmek çok iyiydi. Ayağım hala sızlıyor. Yarın pazar ve dinleneceğim. Maalesef spor yapamayacağım. Onun dışında 2 litre su içtim. Aynı zamanda şu Akmina'nın sodası var. 1 litrelik. Bunda da şu kadar kaldı. Yani en azından bir yarım litre içmişimdir. Ya 2,5 litrelik sıvı tükettim. Güzel gidiyor. Üçüncü günde rutin birazcık rutinin dışında pasif geçecek. Biraz da dinlenmiş olurum. Ayağım çünkü çok sıkıntılı. Pazartesi yine yoğun tempoda başlayacağız. Bu arada pazartesi günü Güzel oyuncular gelecek, Türk oyuncular. Onların videolarını da çekip kanalda olacak. Kanalda takip etmeyi unutmayın. Bugünün bitişi bu şekilde.
Dostlar selam. Bozyaka SSK Hastanesi'ne geldim. Bugün diyetin 3. günü, pazar günü, çok fazla size ilgilenemedim. Sabah kahvaltı yaptım. Kahvaltının fotoğrafını atacağım. 3. günü ilk defa 2'yi göstereyim. 3. gün 2'yi kafa gitti yani. Bir tane simit yedim zararlı olarak. Onun dışındaki yediğim şeylerin çok fazla kalorisi olduğunu düşünmüyorum. Zeytin biraz kalorisi var ama 1000 adım civarı attım bugün. Hatta bakayım hemen. Pardon, 2826 adım atmışım. Ve ayağım için geldim. Sağ ayağım birazcık ödem yaptı, su topladı. O yüzden şu an yürümekte zorlanıyorum. Çok fazla yordum kendimi. Bir bakalım, bir baksınlar. Yürüyüşümde bir sıkıntı olur mu olmaz mı? Pazartesi günü yine çünkü spora aktif bir şekilde başlamam gerekiyor. Bugün 3000 adıma yakın. Bence çok az ama tatil günü. Sokağa çıkma yasağı var. Ben de hastane için çıktım. Haberiniz olsun. Bugün akşam gün sonuyla karşınızda olacağım yine.
Evet kardeşlerim, şu an pazar gecesi 12'yi 20-25 falan geçiyor. Bugün biraz kötü geçti. Ayağım sıkıntılı. Hastaneye uğradım falan. Bir sıkıntı yok ama biraz kontrol altında tutmam gerekiyor. Bugün akşam yemeğimi paylaşmayacağım size, canınız çeker diye. Balık kızartma, hamsi kızartma yedim. Kızartma yememem gerekiyordu. Yağda piştiği için çok büyük bir sıkıntı oldu. Diyetin 3. günü bu açıdan kötü geçti. 5000 adım attım. Onun dışında ne var? 2,5 litre sıvı tüketimimi yaptım. Ama kalori anlamında bugün birazcık sıkıntı. Kilo vermişim. Bugün dayanamayıp tartıldım ama kiloyu tabii ki de söylemeyeceğim. Kiloyu Yasin geldiğinde o gün tartıldığımızda birlikte öğreneceğiz. Bugünün bilançosu da bu şekilde. Hoşçakalın.